Hakikaten dinlenmiyor mu burası?
Yok. Burası temiz. Hızır biliyor buranın temiz olduğunu.
Dışarıda mışardan.
Yok. Ünal'ın dinleme ekipleri yok. Onun satın aldığı adamlar var. İçeriden bilgi sızdıran.
Ee, biliyorsanız niye engel olmuyorsunuz?
Deşifre olanın yerine yenisini bulması sadece Ünal'a para kaybettirir. Hem sadece bizim teşkilatla sınırlı düşünme. Bütün servislerle ilişkisi var. Adamım nerede?
Ünal'ın elinde.
Yaşıyor mu ölü mü?
Son gördüğümde yaşıyordu.
Onu nasıl orada bırakırsın?
Ne deseydim? Özer Bey, adamı ver, Nevzat'a mı götüreceğim deseydim?
Ne diyeceksen deseydin. Ben seni yarı yolda bırakmadım Hızır Reis.
Elimden geleni yaptım. Zaten Betim benzin attı. Adamın neyi, ne kadar konuştu hiçbir fikrimiz yok.
Konuşsaydı Ünal seni bırakır mıydı?
Seni bulmak için bıraktı. Ne biliyoruz? Adamını paketledi mi? Paketledi. Ha? Bir de istihbaratçı olacaksın. Adamına sahip çıkamıyorsun. Kendimi deşifre mi etseydim?
Etseydin. Bir adam için değmez miydi?
Nevzat, köpeği bulmuş. Tasmayı bulmuş. Veterineri bulmuş. Adamını paketlemiş. Ünal'la Özer. Bütün bunları yaparken ayıkmadınız. Şimdi buraya geldim, burada havacıva mı yapıyorsun?
Bana bak Hızır. Biz seni bütün pisliklerin içinden çıkardık. Sen bir adamı oradan çıkartamıyorsun. Daha ne diye seni masanın lideri yaptık?
Bir dakika orada dur. Dur orada. Kimse kimseyi bir yerin lideri falan yapmadı. Eğer öyle olsaydı baştan teklifinizi kabul ederdim. Ben senin hayatını kurtardım, hayatını. Senin hayatını kurtardığım yetmiyormuş gibi bir de adamlarının mı hayatını kurtaracağım da?
Amca, Nevzat abi. Ünal gerçekten çok büyük bir adammış. Tam istediği noktadasınız. İsterseniz silah getireyim, birbirinizi vurun. En çok istediği şeyi yapın.
Bir oturup konuşalım. Tartışarak bir yere varamayacağız.
Ne diyorsun?
Yalan söylüyor köpek.
Ben tam olarak öyle düşünmüyorum.
Yo. Nevzat köpeğini iyi eğitmiş. Diğer istihbarat örgütleriyle bütün bunları çek et. Haklı olduğumu göreceksin.
Daha fazla üstlerine gitmesen mi?
Ben kimsenin üstüne gitmeyeceğim. Hızır gidecek. Yeni lider o.
Sağ ol abla.
Sağ olun. Adamın konuşmuş mudur Nevzat Bey?
Konuşturan Özer. Bir şeyler söylemiştir tabii. Ama neyi ne kadar söyledi onu hesap etmek zor.
Senin yaşadığını, bu işi birlikte planladığımızı konuşmuş mudur?
Yaşıyorsa anlatmamıştır. Öldüyse konuşmuştur.
Özer'i arayacağım. Üstleriyle ilgili bilgiye ulaştım. Onunla teyit etmem lazım, bana ver diyeceğim.
Amca sana niye versin ki? Yanımda. Gel sor der.
İşte onu diyorum. O zaman Nevzat Bey'in dediği gibi konuşmamıştır, yaşıyordur.
Üstten bir şey öğrendim diyeceksin. Peki Özer demeyecek mi ne öğrendin diye?
Diyecek. Ben de diyeceğim ki Nevzat ölmemiş.
Ya adamımı öldürdüyse?
O zaman da yalan söylememiş olacağım. Sen benden habersiz bu işi devlette yapmış olacaksın.
Amca, fidanlıktan haberleri varsa?
O zaman da mezarıma bir fidan da siz dikin de ne yapayım?
Yok. Ünal Hızır'ı gözden çıkarmaz. Patronla konuştum. Çok öfkeli. Ama bu gece bir şeyler yapmasını engelledim. Ünal bunu biliyordur. Tepkinin Hızır'a karşı olmasını ister. O yüzden şimdi onu öldürmek hiç akıllıca olmaz.
Ben de böyle düşünüyorum. Ünal'ın derdi beni öldürmek olsaydı çoktan öldürürdü. Onun derdi benim kökümü kurutmak ve devletin kendine karşı olan kanadını kırmak.
Tek çare senin dediğini yapmak.
Bak Nevzat Bey, bu işin sonunda sen açığa çıkacaksın. Sen açığa çıkarsan sadece sen değil, herkes ölür.
Şu an için yapacak başka bir şeyimiz yok. Yaşadığım ortaya çıkarsa masadakilerin hepsi ölür ya da içeri atılır. Ama sen yaşar mısın? Yaşarsan cezaevinden çıkar mısın? Onu bilmem.